Değil. Evet arkadaşlar.
Dolaşım oynuyorum ben.
Sen dolaşım oynuyorsun. Ben nişancı oynuyorum abi.
Mermilerim ölümden bir adım daha hızlı.
Bize tabi ortayı verdi. Sinan arkadaşımızla birlikte değiştik. Şu an 1, 2, 3, 3, 2, 3, 3'lik girdik.
Gözüm hedef.
Üçlü girdik.
Bozdu.
Ne bozdum ya? Allah, bizim video böyle olacak diyorum. Doğal, samimi. Bu ne ya? Vanman nerede abi?
Saldır saldır, adama saldır. Adama saldır. Adama saldır. Kim bu ya Leslie?
Ya
Hangi salata bu?
abi bir dakika, benim şeyim açık.
Ya bırak bir dakika şeyim açık falan.
O MS'im var.
Gidiyor mu?
Her atışta bir leş.
Vanman seçtiler dedin.
Beni ben yapan şey sadakatim oldu.
Şey aman Hanabi nerede Gökhan? Şey Sinan?
Bana bir Natansı.
Harika olma. Bu iş görür.
Natansa biçer abicim. Abi bende 65 MS var ya.
Düşman menzilde, sen de öylesin.
Gökhan bana geliyor.
O zaman Saber bana geliyordur abi.
Saber geldi Gökhan.
Nereye geldi ya? Burada mı?
Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun.
Evet arkadaşlar, böyle yavaş yavaş dökeceğiz ilk etapta. Ay fiskemizi
Bakalım.
mecbur kullanacağız abi. Gökhan burada çok adam kaldı bak.
Abi her yere nasıl?
Ne oldu? Çok kudurduydu zaten o. He? Çok kudurdu.
Durma gel.
Gel abi.
Gel gel gel.
Vurdun da abi. Vuramıyoruz abi.
Vur şunu.
Vurdum ama.
Ulti. Ulti hemen level al.
Ulti yok.
Ulti aç. Level al hemen ulti aç.
Sen sıkıştır onu.
Neyi sıkıştırma.
Yakın mı var?
Yok abi adam burada.
Burada adam yok.
Var mı 3 kuruşa 5 köfte? Az önce beni sıkıştırıyordunuz. Ne oldu? Gökhan sen var mısın gibi oynayacağım. Sen yoksun ama var mısın gibi.
İyi deneme. Her atışta bir leş.
Gel buraya gel gel gel. Gel. Abi ultim var, onu atacağım.
Evet abi. Bir tane vurdum. Bir tane daha vuramadım.
Yine sen katlettin Gökhan'cığım.
Ya abi ultim yok.
Olur olur olur. Hepsi olur. Biraz da MS'imiz hızlı olsa. Yüküm olmasa olur. Şimdi bunu biraz daha düşürürsem.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Dur kaybetsin şu minyonları ama.
Biraz can yakalım.
Allah Gökhan gitti. Gel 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 gel.
Geri çekil.
Lan ölmeyeyim.
Helal. Desteğimiz geldi abi.
Alın abi bunlar bota.
Kim botu ya? Harbiden ne botu ya? Böyle bot mu olur?
10 saniye kaldım lan.
Nathan kuleyi alıyor abi.
Her akışta bir
Takım arkadaşın katledildi.
Ortaya Nereye gidelim oğlum, savaştayım Allah.
Katledildi.
Kaplumbağa, kaplumbağa arkadaşlar.
Artık elimdesin.
Of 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 of. Adam öldürüyordu ya. Abi benim kuleye gelsenize.
Başladığı ve bittiği yer.
Benim kuleye aldırmayın adamı ya. Ya 63 MS ile oynuyoruz ya.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Şöyle yapsak.
Takım arkadaşın katledildi.
Kule kaçırmış olur.
Toplan! Seri katil!
Ha öyle 3 kere 5 5'ten.
Menzilimden kimse kaçamaz.
Kulemi aldılar ya.
Kuleniz yıkıldı. Toplan! Kuleniz yıkıldı. Saldır!
Oyunda lan. Alo. Alo.
Beni tanıyanlar şimdi ölür.
Saldır! Düşman katledildi.
Bana
Takım arkadaşın katledildi.
100 kişiler ya.
Abi gelen yok. Bilgiye baksana.
Öleceğim ya.
Düşman seri katile bağladı.
Deme deme bak videodayız arkadaşlar. Var mı öyle üç kuruşa beş köfte yakalayacaklar göğe?
Bundan kaçamazsın.
Ha?
Abi sıkıştırdım onu. Adam geliyor abi, dikkat et.
Kana susamış.
Ama ben
Bir
Ölme ölme ölme.
uyarmıştım.
yakala onu da.
Ölme.
Buraya kadar.
Yürü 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 kaplumbağa abi.
Atan geldi.
Atan geldi. Vurun atana, vurun atana. Vur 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 vur. Tamam.
Gömülü.
Menzilimden kimse kaçamaz.
Çal şunu.
Bir dakika. Üst kuleyi açmamız lazım.
Iskaladığım her mermi benim kusurum.
Ben rahat oynayamıyorum.
Ve ben kusursuzum.
Bir de MS var. MS de olmasa var ya.
Düşman katledildi.
Tutma.
Kuleniz saldırı altında.
Haydi oğlum.
Hedef sana
Bir kuleyi yıktın.
ölüm seni kucaklar.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Mermilerimin önüne geçiyorlar.
Dayanın geliyorum arkadaşlar.
Bunlar gerçekten yürek yemiş olmalı.
Sabra ortada bekliyor.
Artık elimdesin.
<laughs> Beze açacakmış. Al sana base.
Bekle.
Ulan çektin zannettim ben de. Açalım bu kule önemli. Nathan yukarıda Gökhan.
Bir kuleyi yıktın.
Gel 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 gel.
Gel buraya açalım ya.
Gel yukarıda adam kule açacak.
Toplan!
Burada. Otta abi, otta.
Orta gördüm abi.
Her atışta bir leş.
Geldi bana.
Kuleniz saldırı altında. Saldır!
Tamam abi. Geri gelsin ben şu minyonları bir temizleyeyim.
Ama ben uyarmıştım.
Ha, ortadan geliyor.
Gördüm.
Düşman menzilde, sen de öylesin.
Bu nereye geliyor ya?
Takım arkadaşın katledildi.
Bundan kaçamaz.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Rakipsiz.
Bu canını yakmış olmalı.
Var mı öyle 3 kuruşa 5 köfte?
Kule alacak o Gökhan. Kuleye bak.
Geri çekil.
Geliyorum. Kim o?
Kuleniz yıkıldı.
Terizla mı?
Ne zaman geliyor?
Geri çekil.
Ercan uzun bir şey var. Kimin o?
Artık elimdesin.
Ay az daha vursaydım.
Ölüm dedikleri.
Evet arkadaşlar 8-1 gidiyorum. Çok güzel video çıkıyor.
Düşman katledildi.
Bir de MS'im olmasaydı.
Düşman katledildi.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hem onu kes hem onu kes.
Düşman katledildi.
Nathan burada.
Planım değişmedi.
Nathan'ı aldım.
Hepsini indireceğim.
Aldım.
Nathan'ı gel.
Atan kaçar baka.
Tamam şeyi kestik.
Takımın lordu katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Yine nereye kayboldu bu hain? Boyundan büyük dertler açıyor başıma.
Geri çekil.
Odaklan. Her atışta bir leş.
Takım arkadaşın katledildi.
Buraya gel.
Kaç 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 kaç.
Iskaladığım her mermi benim kusurum. Ve ben kusursuzum. Her atışta bir leş.
Tut onu önünde
Geri çekil.
Kaç kaç.
Beni ben yapan şey sadakatim olmalı.
Kule açacağım buradan.
Carmilla geldi.
Takımın bir kule yıktı.
Buraya gelen olmazsa bu kule gider abi.
Düşman katledildi.
Arna'yı keselim.
Her atışta
Burada
Abi bütün adamlar burada.
bir leş.
Sen nasıl?
Seri katil.
E tamam, buraya gelen olmazsa kule açacağız abi.
Kadar geldi.
Buradan iki kule açacağım.
Takımın bir kule yıktı.
Bütün kuleler gider falan diyorsun. Dümen yapıyorsun.
Dümen değil abi, al.
Toplan.
Neden gitsin kuleler? Herkes burada, bütün oyuncular.
Oyuncular ne? Oyunu bitireceğim diyorum. Dalga mı geçiyorsunuz siz?
Yeni dalga gelmiş ha. Yok.
Bir kuleyi yıktın.
Bundan kaçamazsın.
Adam geliyor. Dikkat et.
Seri katil. Buraya kadar.
Geri çekil.
Evet, bitti mi? Bitti.
Bir düşmanı katlettin.
Kim ben? Var mı öyle dalga?
Menzilimden kimse kaçamaz.
Ay bunlar beni kesti abi, kestiler ya.
Seri katile bağladı. Takım arkadaşın katledildi.
Kaç abi? 3 kişi Gökhan. Ben kuleyi alayım.
Takımın bir kule yıktı.
Kaç abi kaç.
Arkalıyor seni ya.
Gördüm, kaç şimdi.
Gel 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 keseriz abi.
Yakala sen onu al.
Aa iki Teriz'de de var. Geri kaç.
Geri çekil.
Teriz'de zıplayınca ittir Sinan.
Tamam.
Zıplayacak muhtemelen. Zıplamadı. Heh.
Gittim Gökhan.
Vur vur vur. Geri kaç, zıplamasın. Zıplamasın. Çok güzel, çok güzel. Şimdi olur.
Yeni bir yol başlıyor.
Saldır!
Ben ölürüm be.
Düşman kana doymuyor. Düşman 2'de 2 attı.
Ama nasıl sattınız oyunu ya?
Adam nasıl?
Buraya kadar.
Adam ölmedi.
Düşman 3'te 3 attı. Düşman katledildi.
Bu iş görür.
Ya bu nasıl?
Kuleniz saldırı altında.
Oğlum o vursana şey ölsün artık. Hadi.
Bir düşmanı katlettin.
Bu canını yakmış olmalı.
Tamam. Güzel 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 güzel.
O gitti o.
Güzel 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 öldü.
Öldü.
2'de 2.
Ulan ya. Taber oralarda dikkat et.
Biliyorum, gördüm.
Menzilimden kimse kaçamaz.
10 saniye şey var.
Mermilerimin önüne geçiyorlar.
Lord var. Dikkat edin.
Bunlar gerçekten yürek yemiş olmalı.
Kuleniz saldırı altında.
Bak Zilong orada, ben gidiyorum Lord'a. Şurayı bir tur ittireyim.
Toplan.
Tamam.
Erizde'yi kesmemiz lazım.
Biraz daha yaklaş.
Keselim gel.
Gel.
Geldi. Sıkıştır orada.
Tutacaksın mı?
Gel sıkışalım.
Geri çekil. Düşman aman vermiyor.
Öldü o.
Seri katil.
Gel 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 gel. Oğuz var, gel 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 gel. Şuraya yardım edin.
Düşman 2'de 2 attı. 2'de 2.
Burada Tamer burada, burada Tamer.
Düşman katledildi.
Tamer burada.
Tamam, o da gitti.
Buraya kadar.
Tamam gel hemen, gel gel gel.
Vur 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 oradan. Çok güzel video çıktı gençler. İleri gitsin.
Takımın lordu katletti.
Hop buradan.
Hedef indirildi. Hedef sana kitlenince ölüm seni kucaklar.
Saldır! Takımın bir kule yıktı.
Biraz can yakalım.
Geri çekil.
Sen gel.
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Onu kesersin.
Düşman 2'de 2 attı.
Hadi Sinan.
Ya geliyorlar ya.
Mermilerimin önüne geçiyorlar. Bunlar gerçekten yürek yemiş olmalı.
Durdurulamıyor.
Gel gel gel.
Abi. Evet. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Zafer!
Biraz konuşma olmadı ama.
Konuşuruz.
Biraz.
Şey mi verdiler?